Merhaba arkadaşlar. Yine köklü sayılarla ilgili bir soruyla karşınızdayım. Bu sefer iç içe köklerle ilgili bir soru var. Sorumuzda bakalım ne diyor? X sıfırdan büyük olmak üzere küp kök içinde x çarpı işte karekök içinde x küp çarpı karekök içinde x eşitmiş 9. dereceden kök altında x üzeri 4n olduğuna göre n değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi önce arkadaşlar iç içe kökleri nasıl düzenliyorduk? Bunu bir hatırlayalım isterseniz. Şimdi mesela m kök altında n kök olsun. Burada da r kök olsun. Ben bu iç içe kökleri tek kök altında yazmak istiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi ezberden söyleyecek olursak kök dereceleri çarpılır tek kök altına alırken ama bunun sebebi şu aslında arkadaşlar. Biz bir köklü ifadeyi aslında mesela n kök içinde x üzeri m'i üslü olarak ifade etmek istediğimizde burada kökün içindeki sayının kuvvetini kökün kuvvetine böleriz. Bu da x üzeri m bölü n olarak yazılır. Ben bunu burada düzenleyecek olursam o zaman mesela en içteki kök x üzeri 1 bölü r demektir. Bu da n'inci derecen kök altında. O zaman bu da onun üzeri 1 bölü n olacaktır. Bu da onun üzeri 1 bölü m şeklinde yazılacaktır. Üslü sayılardaki bilgime göre üstün üstü çarpılırdı. O zaman burada üstün üstünü çarparsam 1 bölü m çarpı n çarpı r gelecek. Bu durumda buradaki kuvvetteki kesirin paydası m n r kökün derecesini belirttiği için ben bu ifadeyi bu şekilde yazabilirim. Demek ki iç içe köklerde arkadaşlar kök dereceleri çarpılıp tek kök altına alınabilir. Şimdi bunu soruda kullanacağım. Bakalım bize verilen ilk ifade isterseniz direkt üslü sayı haline getirerek yapalım. Belki daha kolay olur. Mesela buradaki en içteki kök kök x. O x üzeri 1 bölü 2 demek arkadaşlar. Yanında da x küp var. O da arkadaşlar dikkat ederseniz yine karekök içinde. O zaman bu sayıların da 1 bölü 2. kuvveti olacak. Burada bir de x var gördüğünüz gibi. En dıştaki kök de küp kök olduğu için o zaman bu sayıların da üzeri 1 bölü 3 olarak yazabilirim. Eşitliğin sağındaki ifade o zaman x üzeri 4n bölü 9 yapalım. Aslında soruyu şu an bir üslü sayı sorusu haline getirdim. Şimdi üslü sayı bilgilerime göre soruyu çözmek istiyorum. Burada biliyorsunuz tabanlar aynı, üstler toplanır. Buradan x üzeri 3 ile 1 bölü 2'yi toplarsam 6, 7 bölü 2 gelir. Bunun da üzeri 1 bölü 2 var. Yanında x var. Üzeri 1 bölü 3. Bu da işte x üzeri 4n bölü 9. Şimdi burada da üssün üssü var. Çarpılıyordu. O zaman x üzeri 7 bölü 4 olur burası. Yanında da bir x üzeri 1 var. Bu da parantez içinde 1 bölü 3. Bu da x üzeri 4n bölü 9. Yine burada arkadaşlar tabanları aynı, kuvvetleri toplarsam bunun kuvveti 1 olduğu için 1 ile 7 bölü 4'ü topladığımda buradan 11 bölü 4 gelecek. Üzeri de 1 bölü 3 var. O da x üzeri 4n bölü 9'a eşit. Şimdi bu işlemi devam ettiriyorum sağ tarafa. Yine üstün üstü geldi. Üstün üstünü çarpıyorum. Buradan 11 bölü 12 geliyor. Bu da x üzeri 4n bölü 9'a eşit. Biliyoruz ki üslü sayılarda tabanlar eşitse kuvvetlerin de eşit olması gerekir. O zaman buradan 11 bölü 12'nin 4n bölü 9'a eşit olması gerekiyor. Eğer burada arkadaşlar öncelikle sadeleştirme yapalım. 9'da 12 x de 3'e bölünür. Buradan 3, buradan da 4 gelir. Şimdi içler dışlar yapacak olursam 33 eşittir 16n gelir. Buradan da arkadaşlar her iki tarafı 16'ya bölündü. N sayısını 33 bölü 16 olarak bulurum. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar A seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.